Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah sevgili dinleyicilerimiz. Bugün bir sağlıklı, söyleşi programımızda yine beraberiz diye hocamla. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. Nasılsınız hocam? Sağ olun Allah razı olsun hocam. Siz nasılsınız? Biz değil, çok şükür. Allah iyilik versin. Evet hocam bugün birkaç konu üzerinde yine konuşacağız inşallah. Ve otizmle ilgili birkaç şey soracağız. Çünkü son zamanlarda bir açıklama oldu Trump'ın. Ee, otizmin neden arttığına dair. Ee, bunu aşılara ve ilaçlara... <laughs> evet... Bağladı biliyorsunuz hocam. Hı hı. Ee, aşılar ve ilaçlarla otizmin bağlantısı, yiyeceklerle bağlantısı, yaşantımızdaki işte tablette telefondur bunlarla bağlantısı. Kısaca bunlarla ilgili hocam görüşlerinizi, tecrübelerinizi alabilir miyiz? Evet. Maalesef ki otizm hastalığı gün geçtikçe artıyor. Özellikle erkek çocuklarda daha çok artıyor. Yani bir 10 yıl önce her 100 doğumda, 80 doğumda bir kişide otizm görülürken şu an bu sayı hızla oran olarak artıyor maalesef. Bazı verilerde her doğan 30 çocuktan birinin otizm olduğunu söylüyor. Bu aslında çok çok büyük büyük bir yük toplumsal olarak. Peki nedir bu otizm? Yani her yerde duyuyoruz. Otizm aslında nöropsikiyatrik bir rahatsızlık. Yani tam böyle bir şeker, tansiyon hastalığı gibi ya işte iki kere 2 dörttür bu otizmdir diyebileceğimiz bir durum değil. Onun için o otizm spektrum bozukluğu diye yani böyle gökkuşağı formatında geniş bir çerçevede tanımlanmış birçok hastalık. Yani işte çocuğun dikkatini toparlayamaması, işte göz teması kuramaması, kendini ayrı bir dünyada hissedip gerçek dünyadan kopması ve ona dair bazı hareketlerde bulunması hep otizmin bulgularıdır bunlar. Otizm spektrum bozukluğu dediğimiz şey bu tüm bu çerçeveyi içine alıyor yani tek böyle tek düze bir hastalık değil. Evet. Yani otizmin de farklı tipleri var. Atipik otizm var, tipik otizm var. Yani burada çok otizmin isminden tanılandan ziyade yani niye bu otizm artıyor, neye bağlı olabilir? E, genelde klasik görüş şudur. Ya otizm işte bir hastalıktır. E, genetik köken ağır basar. Otizm olacaksa olur. Çevre şartları çok etkili değildir diye ee, psikiyatri camiasında Tıp camiasında yaygın bir e, klasik görüş var fakat gün geçtikçe bu görüş e, sarsılıyor yani e, Trump'ın bu açıklamaları da bunu gösterdi ki yani dünyada zaten e, fokurta bir durum var Bununla ilgili küresel sisteme ilaç e, şirketlerine karşı mevcut dijital sisteme karşı ciddi bir tepki var. Çünkü hep bu hastalıklarla ilişkili. Tabii bu aslında Trump da hani bir tüccar zaten. Hani bunu bildiği hı hı. için öncesinden bunu söyleyip işin içinden sıyrılmak Peki istedi. Bunu farkına varmak için yani bir devlet başkanının yani sağlık camiasındakilerin, doktorların, hekimlerin Böyle bir şeyin farkına varması için bir devlet başkanının bunu açıklaması gerekiyor. Yani devlet başkanı açıkladı ama yine kimse itibar etmiyor. Yani klasik görü çünkü adam yıllarca dediğinin üstüne farklı bir şey söylemek söylemesi gerekiyor. Bunu tabii ki kabul etmiyor yani hiçbir bünye kolay kolay kabul etmez. Şu an baktığımda işte Trump doktor değildir, o ne anlar gibi şeyler söyleniyor hem Türkiye'de hem dünyada. Ama Trump sonuçta Sağlık verileriyle. Ya tabii ya sonuçta adam siyasetçi, adam tüccar yani. Ee, çok kurnaz bir şekilde tabi bunları söylüyor. Niye? Çünkü dünyadaki bu tepkiyi görüyor. Gördüğü için önceden söylüyor ki ya zaten biz de söylemiştik zaten böyle bir şey var ben öncüyüm gibi yani tabiri caizse bunun da e, ekmeğini yeme peşinde. Yani ben olayı öyle görüyorum. Ee, ama biraz daha vatandaş olarak ve insan olarak e, kendi tarafımızdan baktığımızda yani küresel sistem tüm bu hastalıkları e, arttırmaya yönelik evet. bir altyapı kurmuş. Burada şimdi bir şey söylediğimizde ya işte karşı çıkılıyor. Yani ekran otizm yapar mı? Ya direkt ekran otizm yapmaz. Direkt antibiyotik otizm yapmaz. Direkt aşı otizm yapmaz. Ama tersini söyleyebiliyor muyuz yani? Değil mi? Yani e, tersini net olarak söyleyemiyoruz. Dolayısıyla komplike hastalıklar olduğu için bunların hepsinin etkisi var. Tersi derken hocam nasıl tersini söyleyemiyoruz? Yani işte kesinlikle yap, yapamayan mantıksal olarak yani aşı otizm yapmaz. Hı hı. veya aşı otizm yapar diye kesin ifadeler kullanamıyoruz yani. Tıbben bu zaten çok uygun değil. Fakat ama mesela özellikle aşıları ilah gibi kabul Trump eden cenaz aşılardan bahsetti. Tabii aşılar ilaçlar. yani demek istediğim şu. Cıva cıvadan dolayı. Cıva yani cıva etken maddesi var. da yasaklılar bu arada. Az mı çok mu? Yani çok kısır döngü tartışmalarına gerek yok. Şimdi ortada bir sonuç var. Sonuç ne? Yani dünyada kronik hastalıklar artıyor. Özellikle de otizm ve benzeri psiko, psikiyatrik rahatsızlıklar artıyor. Peki e, artıyor. Peki hayatımıza ne değişti son 50 yılda, 100 yılda? Yani bir korelasyon kurabiliyor muyuz? Kurabiliyoruz. İşte modern hayatın getirdiği şeyler var, değil mi? E, tabii ki aşılar var, e, dijital ekran bağımlılığı var, işte gıdalarımızdaki, suyumuzdaki katkı maddeleri var değil mi? Evet. En basitinden okul kantininde bile birçok e, katkı maddeli yiyecek var. E şimdi bir korelasyon var. Ya Biz, biz ya diyoruz ki böyle insan fizyolojisini kabul etmediği durumlar var son 50 yılda, 100 yılda. Dolayısıyla bizim bedenimiz de e, haliyle bir e, reaksiyon gösteriyor. Bu reaksiyonlar çok farklı şekillerde gösterebiliyor. Bunlardan birisi otizmdir diyoruz. Ama adam yok. Mesela böyle bir şey yok diyor. Aşı otizm yapmaz. Yani net, çok kesin bir hüküm yapıyor. <laughs> Aşılar çok güvenlidir diyor. İşte antibiyotikler güvenlidir diyor. İşte şu ilaçlar şöyle yapmaz diyor. İşte parasetamolu diyor gebeler güvenli kullanabilir mesela. Yani evet. gebelere şu an e, parasetamol yazıyorlar. Şu B grubu. B grubu diye hatırlıyorum. Yani tabii daha evet. şey olarak yani normalde ama baktığımızda yani bir gebe hasta niye mesela ağrı kesici kullansın? Ne kadar gerekli gerçekten. Tabii ki çok istisnai durumlarda gerçekten e, ağrı kesiciler kullanılabilir. Hani onu demiyoruz. Şimdi birisi ya diyecek ki işte ben şöyle bir ağrı ve acı çektim ki yani bunu çekmen anlamaz işte. Oradan konuşursun gibi. Ya tamam ben onu anlıyorum ama mesela 100 kişiye yazılıyorsa gerçekten yüzde kaçına bu gerekli? Hı hı. Ben bu oranı soruyorum. Yani bana sorarsan şu an piyasada yazılan paracetamol içeren ilaçların yüzde 80-90'ı gereksiz. Evet. Her evde bulunuyor, hem çocuk yaş grubuna gebelere, yaşlı hasta grubuna herkese yazılıyor. Bunların tabi piyasa isimleri var, ee, söylemeye gerek yok. Zaten parasetamolu yazdığımızda onlarca piyasa ürünleri çıkacak yani. İşi söylemeye gerek yok, o firmalarla uğraşmaya gerek yok. Ee, ya şu bir hakikat. Şimdi parasetamol diye bir tedavi var mı hocam? Mesela ben size söyleyeyim tıpta. Parasetamol neyi tedavi eder? Tamam ağrı kesici. İnflamasyon varsa, inflamasyon üzerine kullandığımız. Birut. Fizyolojik C. mi, antifizyolojik mi? Fizyolojiye müdahale. Müdahale. İşle, işle müdahale, müdahale. Evet. Yani, yani kök sebebi çözerek değil, semptomları e, azaltarak <gülüyor> <gülüyor> e, netice elde etmeye çalışıyor. Yani biz burada peki hüküm olarak ya parasetamol otizm yapar. Yani bunu direkt kesin bir hüküm olarak söylemek biraz zor. Yani o korelasyonu mutlak kuramıyoruz. Ama şimdi parasetamol otizm yapmaz diye kesin bir hükümde Kurabilir miyiz yani ben Bu da mümkün değil evet. yani. çünkü Parasitamol bu bir... arada dünyada ilaca bağlı karaciğer toksitesinin en sık sebebi. En sık sebebi değil mi? Yani karaciğer yetmezliği. Şimdi karaciğer yetmezliği, karaciğer toksitesi gelince genelde piyasadaki bitkiler, ilaçlar akla gelir ki haklı olarak yani yanlış kullanıma bağlı olarak bitkisel doğal tedaviler de karaciğer yetmezliği, toksitesi yapabilir. Fakat gözümüzden kaçırdığımız bir şey var. Dünyada parasitamol birinci sırada. Evet. Birinci sırada ki biz bunu gebelere veriyoruz, çocuklara veriyoruz, yaşlara veriyoruz dediğim gibi herkese veriyoruz. Ya burada aslında mesele parasetamol şu bu değil. Ya mesele şu. Biz kendi fizyolojimizi bileceğiz önce. Genel bir insan fizyolojisi var. Bizim alıştığımız bir süreç var, bir beslenme, gıda, tedavi boyutu var. Yani mantıksal olarak biz nasıl yaparsak bu insanı en az hasarla tedavi edebiliriz. Bu otizmde de böyle, gebelerde de böyle, çocuk hı hı. hastalarında da böyle. Ama şimdi işte biz onu şey yapmadığımız zaman ağrımız var hemen ağrı kesici kullanalım. İşte şöyle mesela dikkat eksikliği problemi var veya işte otizm var hemen ağır psikiyatrik ilaçlar başlayalım. Yani zaten şimdi burada şunu da eleştiriyoruz. Yani ana psikiyatrik bakış açısı daha çok böyle kimyasal ilaçla tedavi üzerine değil mi? Ha psikoterapiyle ilgilenen psikiyatristler var ama daha azınlıkta, daha, daha atipik psikiyatristler yani bunu da söylemek gerekiyor yani. Ana ekolde maalesef ki e, farmakolojik bir bakış açısıyla e, ya işte böyle bir semptom varsa e, hemen bu ilaç başlanır. Bu semptom varsa bu başlanır gibi. Ya tabii ki gerekliyse yine kullanılabilir ama yani hep bunu söylüyorum. E, ne kadar gerekli? Değil mi hocam? Genel olarak benim benim karım genel olarak hocam. Akut süreçte bu ilaçlar kullanılabilir hastalığı kontrol etmek amacıyla. Mesela adam psikiyatrik tanı konmuş. Adam şizofreni atak döneminde. Hı hı. Hastayı kendi haline bıraksan ya intihar edecek ya birine canına zarar verecek. Hı hı. Semptomlar, halüsinasyonlar hat seviyeye çıkmış. Bu adamı kontrol etmek için bu ilaç kullanılmalı. Antipsikotik ilaçlar. Hı hı. Kullanılmalı. Ve adam depresyona girdi. O an yani işte kendine zarar verecek ve başkasına zarar verecek. Hayatı bitecek noktaya gelmiş. İşte ailesi, yuvası dağılacak seviyeye gelmiş. Bu hastaya akut süreçte müdahale edilebilir böyle. Bu makul bir şey. Ama bunu kronikleştirmek, uzun vadede böyle kullanmak esas sakınca bence burada. Kesinlikle. Ya ben bu noktada katılıyorum. Yani bu ilaçlar, bu tedaviler gerçekten belki yüzlerce yıllık kimyasal çalışmalar sonucu ortaya çıkmış. Yani tamamen reddetmek de uygun değil. Ama yaygın kullanımı çok zararlı çok böyle rastgele kullanılıyor değil yani mi? Kontrolsüz kullanılıyor. Antibiyotikte ve dünyada birinciyiz. Tabi bunun sebeplerinden biri de tabi sistem. Bizim sistemimiz buna müsaade ediyor. Halkın talepleri veya doktorların biraz burada unharca antibiyotik yazmasından ziyade biraz sistem buna müsaade ediyor. Yani o yüzden antibiyotikte ve birçok ilaçta biz dünyada birinciyiz. Kullanımda. O Kesin. anda bize oluyor. Yani bizim sermayemiz oluyor. Öyle yani sonuçta bunlar hepsi milli sermaye. Evet. paramız bu tarz tedavilere gidiyor. Şimdi yani otizm hocam şöyle yani yine toparlayacak olursak. Ben yani otizmle ilgili hocam şunu soracaktım o takıldı belki izleyiciler, izleyicilerimizin aklına gelir. Tanılar ne kadar doğru acaba? Yani bir kişi otizm tanısı konduğunda gerçekten onu otizm kabul edelim mi? Ya Aslında. şöyle hocam yani işte Şimdi burada ben isimlendirmeden ziyade sürekli tanı kriterleri sürekli değişiyor. Sürekli değişiyor. İşte DSM 4 vardı, 5 oldu, işte 6 belki çıkacak yani 3 vardı. İşte her zaman farklı hastalıkları dahil ediyorlar çıkarıyorlar. Zaten otizmin mesela farklı alt tipleri vardı. Sonra işte otizm spektrum bozukluğu diye daha geniş çerçeveli bir evet. çatı isim verdiler ki bence daha doğruydu. Şimdi burada yani bizim eleştirdiğimiz noktalardan birisi de şu tanı ile teşhis bence farklı. Biz genelde tanı ile teşhisi hı hı. aynı anlamda kullanıyoruz. Nedir hocam farkı? Tanı ya burada işte bu atipik otizmdir ve otizmdir. Sistemde işte binlerce e, tanı isimleri var. Spesifik bir isim var. koymak. <laughs> yani işte bu astımdır. Bu akut gastrittir, bu esansel hipertansiyondur, bu tip 1 diyabettir, tip 2 diyabettir. Yani böyle spesifik tanıdan ziyade teşhis koymak. Teşhis koymak şu demek, yani bu hasta bu hastanın sıkıntıları nelerdir? Kök sebepleri nelerdir? Ortaya çıkan bulgular nelerdir? Yani direkt bu otizm değil, otizmdir veya değildir değil de bu kişide ne tarz bir problemler var? Yani Dikkat eksikliği mi var? beraber izah edebilmek? Tabi teşhis. tabii. E, i̇zah etmekten ziyade şunu diyorum. Yani onun bir çerçevesini oluşturmak. Mesela tip 1'den gidelim hocam. Ya tip 1 diyabet diyoruz. Bu da tip 1 diyabet, bu da tip 1 diyabet. Tanısı aynı. Peki e, hastanın bulguları, hastanın e, şikayetleri, tedavi süreci aynı mı? Değil. İşte teşhis dediğim o yani iyice analiz edeceğiz hastayı. Andarız yani abi bu, bu durumu ben teşhis ettim. Ne demek? Ya bu hastanın şöyle bir problemi var. Kan şekeri şöyle regüle oluyor, şöyle o zaman hastanın anatomisini çizmek bir nevi. O yani hastalığı. hastayı iyice oturtmak yani zihnimizde oturtmak. Ona göre tedavi Hı. protokolünü düzenlemek ama yoksa işte tip 1 diyabet olduğu zaman işte 2-3 tane versiyonu var. E, bunu zaten açık söyleyeyim. Bunu yapay zeka da yapıyor yani. Geçen bir diyabet hastası hastam vardı. Baş ağrısıyla geldi. Baş ağrıyor. O zaman kendi Çok Tipik değil. Söyledi, normalde. Başım ağrıyor ve şekerden şüpheleniyorum. Benim Hı. de aklıma gelmezdi kolay kolay. Dedim, yemeklerden sonra mı oluyor? O şey diyor. Kanıla bir yemek sonra öncesi diyor. Böyle ama dedi başım ağrıyor. Başıma vuruyor dedi böyle ağır şey. Şekerin yükseldiğini hissediyorum dedi. Hasta onu hissetmiş. Ölçtük hemoglobin abilcesi yani atipik hastalar olabiliyor. İşte yani atipik deyip de bir kategori Olur. oluşturmamak lazım. Yani her hastanın süreci çok farklı gerçekten. Tamam her ne kadar modern tıp hastalık yoktur hasta vardır dese de ama pratik öyle olmuyor maalesef. Yani her hastalık için 2-3 tane farklı versiyon var. Yani dolayısıyla standart tedaviler protokoller var. Evet. Yani dolayısıyla biz burada tanıdan ziyade tanımlama ve teşhisi doğru kabul ediyoruz. Yani hastanın her açıdan analiz edilmesi, uyku düzeni, beslenmesi hareketleri, sosyal durumu, çocuklar için işte arkadaşlarıyla akranlarıyla ilişkisi, yine çocuklarda beslenme, uyku çok önemli. Özellikle ekran bağımlılığı var mı, yok mu? Okul çağındaysa veya okul öncesi dönemdeyse kendini akranlarına göre akademik seviyesi nasıl? öğrenme becerileri nasıl? Ya bunların hepsini anne babaların yakından tanıması lazım. Süreci değerlendirmesi lazım. Şüphelendiği bir durum varsa bir uzmandan tabii ki destek alabilir. Ama işte sistemde de şöyle sıkıntılar var. Ya çok kafa karıştırıcı durumlar oluyor. Yani aileleri anne babalar çok iyi anlamak lazım. Şimdi bir uzmana gidiyor, çok rigid bir karar veriyor. Değil mi? Ee, evet. Ya kafası karışıyor. Başka bir uzmana gidiyor. Daha böyle yumuşak davranıyor. Süreci daha yumuşak yönetmeye meyyal. Ee, yani hemen e, özellikle ilaç kullanımı noktasında biraz daha e, yavaş davranıyor. E, başka bir uzmana gidiyor. Çok daha farklı şeylerle karşılaşabiliyor. Yani burada aileleri de anlamak lazım. E, burada maalesef ki e, çok yani ortak bir karar da yok. E, yani ortaya Hı -hı. karışık şeyler var. E, her yıl farklı teoriler geliştiriliyor. Evet. Her yıl farklı ilaçlar piyasaya sunuluyor. Yani dolayısıyla yani bu işin içinden çıkmak e, yine bizim elimizde. Yani çok e, hakim mevcut sistemin dışından olaya bakabilirsek bence biraz süreci yönetebiliriz. Evet. Biraz soğukkanlılıkla, sakin bir şekilde, çok acele etmeden kararında e, bu yönetimi gerçekleştirebiliriz. Son olarak da şeye değinelim. Otizmli hastalara tavsiyelerimiz ne olur? Şimdi şöyle, e, kesinlikle ekran maruziyeti otizmi <laughs> tetikliyor fikran maruziyeti tetikliyor. Aşılarla ilgili de ciddi şüpheler var. Yani aşı aşıtaki ağır metal. Ağır metal e, firmalar tabii ki bunu tam açıklamıyorlar. Yani içeriğini açıkladıkları kadar biliyoruz. Evet. E, ne derece analiz edebiliyoruz? Soru işareti bunlar. Bunun kontrol mekanizmaları ülkemizde yok mu hocam ya? Ya şöyle. Çünkü aşıların %90'ı ithal. Bir yerli aşı çok birkaç tane nadir var. Şöyle yerli olsa bile ya şöyle sonuçta e, onun tabiri caizse beynini dışarıdan alıyoruz. Yani onun analiz edecek laboratuvarlarımız var mı? Soruyoruz. Laboratuvarlarımız var da kitini nereden alıyoruz? Yurt dışından alıyoruz. Peki her kiti bize veriyorlar yani mı? Yani onu kontrol edecek, Tabii. tekrardan kontrol edecek. laboratuvarda diyelim faydetmiş. orada hangi ağır metal var, yok. bir ee, adam bize gerçek kiti veriyor mu? Ya bunlar hepsi soru işareti. Yani komple teorisi değil. Zaten biliyorsunuz hani Netanyahu da buna dair bir şey söyledi. Yani dünyada üretilen her şey bizden çıkıyor dedi yani. Trump da buna benzer şeyler söyledi. Evet. Yani bunu itiraf ediyorlar. Bunların müsaade ettiği kadar bunları da kontrol edebiliyoruz. Yani, yani bunu iyice şey yapmak lazım. Yani e, mesela deniliyor ya aşı'nın içeriği belli. Peki soruyorum Türkiye'de kaç tane doktor aşı'nın içeriğini biliyor? Bence sıfır. Yani kimse bilmiyor ki adam böyle bir beyanatta bulunuyor diyor ki aşı'nın içeriğinde bu var. Kabul ediyorsun. Yani diyor ki dü dünya kullanıyor, biz de kullanıyoruz. Ya yani burada tabii ki e, aşı karşıtlığını bir savunmuyoruz. Ama aşı karşıtlığı ne kadar e, bazı sıkıntıları barındırıyorsa köre körüne aşı taraftarlığı da o derece zararlı. Bunu böyle basit düşünmek lazım. Yurt dışından telefon alıyoruz mesela değil mi? En basit bir telefon. Biz içerini bilmiyoruz, yazılımını bilmiyoruz. Adamlar nasıl kodlamış bize vermiyor bunu. Hı. Değil mi? İçerini... Ama normalde söylüyor hani bu bu var diye. Özelliklerini bakıyorsan... anlatıyor, özelliklerini anlatıyor. Öyle kabul ediyoruz. Hı hı. Ama bunun yazılımı var değil mi? Beynin kısmı. Hiçbir haberimiz yok. Bence aşı konusunda ilaçlar konusu da böyle. Bize... Prospektüsünü üstünü gönderiyor. İçeriğinde bu var. Ama onun beyin kısmı, ana mekanizma, ana ham madde kısmını haberimiz yok bilmiyoruz yani. Hı. Ya biraz önce söyledim tekrar söylemek için burada. Hani adam diyor ya biz analiz ediyoruz. Ya bir zaten Türkiye'de analiz edebileceğin laboratuvar sayısı çok kısıttı. Yurt dışına gönderiyorsun. İki zaten o analiz edeceğin laboratuvarın kiti yani onu birebir ölçen o yazılım özelliği olan kit farklı versiyonlarda olabiliyor. Yani burada hangi madde var hangi madde yok. Onu bile oradan tedarik ediyoruz. Peki her türlü kiti, teçhizatı, makine bize veriyorlar mı? Vermiyorlar. Evet. Yani şimdi bak bu konular konuşulmuyor maalesef. Bunlar çok önemli konular. Ama şimdi e, yani tıp fakültesinde veya hekimlikte bu konulardan ziyade işte sadece e, vitrindeki konular konuşuluyor. İşte aşı yararlı mı, zararlı mı? E, hep böyle kısır döngü tartışmalar ama kimse içeriğine girmiyor. Yani hangi tıp fakültemiz aşıyı gerçekten araştırmış? Böyle bir araştırma var mı? Yok. Yani dolayısıyla biz bunu sorguluyoruz. Sorgulamamız lazım. Peki şunu da soruyorum. Şu an mesela aşçı yapmayan aileler var değil mi? Evet. Bakanlık bunları biliyor mu? Onlar biliyorlar. biliyor. Bunları cahil aileler olarak haber duyacağım. Cahil He. çocuğunu düşünmeyen aileler. Peki şöyle yapsak. Şimdi bakanlık bu aileleri biliyor. Evet. Sonuçta işte aşılanmamış Gidip imza veriyorlar. Binlerce aile var böyle peki şöyle basit bir araştırma yapamaz mıyız? Yani bu kadar çocuk enfeksiyonu bölümleri var, üniversitelerimiz var, tıp fakültelerimiz var. işte doktorlarımız var, sağlık ocaklarımız var vesaire. Şimdi ya desek ki biz Türkiye'de şöyle uzun vadeli bir çalışma yapalım. Aşılanmayan çocuklarımız belli, aşılanan çocuklar belli. Bunları takip edelim. Kısa süreliğine, uzun süreliğine hem genel değerlendirme, fiziki muayene olarak hem de tetkik noktasında şeylerini, takiplerini yapalım ve kıyaslayalım. Bakalım gerçekten aşılanmayan çocuklar mı daha sağlıklı, aşılanan çocuklar mı daha sağlıklı? Bununla ilgili ciddi hmm. bir çalışma yok. Evet. Yani Basit sadece aslında. böyle haberlere çıkıyor işte kızamık arttı. Niye artmış? İşte aşılanmayan çocuklardan dolayı. Ya böyle bir bilimsel çalışma olabilir Aslında mi? şöyle çalışmalar da var. Kızamık geçiren çocukların daha sağlıklı oldu. İleriki yaşlara daha az enfeksiyona kapıldı. Çünkü kızamık küçük yaşlarda görülen bir enfeksiyon. Bağışık sistemine ciddi bir itman yaptırıp onu yenen bağışık sistemi daha güçlü çıkıyor ileriki süreçlerde daha az ne diye öyle çalışmalar da var. Yani bizim buradaki talebimiz bu konuların tartışılması, bu konuların sorgulanması. Şimdi güya deniliyor ya hani işte bilim sorgular hep üstüne eklenerek ilerler. Nerede? Sorgulanabiliyor mu? Yok. Yok. Yani Yani fakültesinde bir hocaya dese ki ben bu aşıları sorguluyorum. Ben bunun içeriğini araştıracağım. Ee, yani böyle bir çalışma yapabilir mi? Yok yani. Sistem ona müsaade etmiyor maalesef. Peki dese evet. ki ben uzun vadeli bir çalışma yapmak istiyorum. Yani gerçekten Sağlık Bakanlığı veya üniversiteler e, bu konuyu çözmek... Mesela ben bu konuyu çözmek istiyorum. Gerçekten merak ediyorum. Aşılanan çocuklarla aşılanmayan çocuklar arasında ama çok ciddi uzun vadeli bir çalışma e, olsa ben katkı sunarım mesela. Ama bu Sağlık Bakanlığı'nda bu veriler var. Yani burada bir hekim tek başına bunu yapamaz gerçekten sonuçta ne çıkarsa onu açık yüreklilikle ifade edelim yani. Aslında yakın zamanda dünya tarihinin en büyük aşı çalışması yapıldı dünyada. Korona için söylüyorum. Covid diye bir virüs çıktı. Dünya tarihinin en büyük bir aşı çalışması oldu. Çok kısa sürede aşılar çıktı. Milyar, milyar insan üzerinde denendi. Öyle mi? Milyar insan üzerinde denenmiştir bu. Hı hı. Denendi. O zaman yine o, aşı olmayanlar aforoz edildi. İşte sen bilim düşmanısın, işte bilim karşıtısın. İnsanlar işte senin yüzünden ölecek gibi. Ama sonradan iş bittikten sonra da baktılar ki aşı olanlar da bin pişman. Değil mi? 4-5 tane. Şimdi normalde bir ilaç 10 yılda çıkıyor. Onun ARGE süreci ayrı bir süreç. Onun işte faz 1, faz 2, faz 3 çalışmaları ayrı bir süreç. 10-15 yılda bir ilacın çıkma süreci var ama 6-7 ay gibi kısa sürede hemen aşısı bulundu. Piyasaya sürüldü. Milyarlarca insan üzerinde denildi. Aşıdan sonra da envai çeşit yani değil hastalıklar çıktı. Birçok insanda kalp eti bozuklukları, damar tıkanıklıkları, damar kan patlamaları çok fazla görülmeye başlandı. Yani e, aşıları yani böyle bir ortada vaka var. Niçin sorgulamayalım? Asıl sorgulamamak cahillik. Kesinlikle. Sorgulamamak bağnazlık. E, sorgulayalım. Haksızsak or şey yapın. Yani Hı -hı. ispatlansın haksızsak. Hakikati öğrenelim. Ya bir de şöyle bir hocam sosyal katman gelişti. Mesela eskiden çok evvelden 10 yıllar evvel daha çok kırsal kesimlerde, köylerde gerçekten bu işleri bilmeyen insanlar aşılara karşı çıkarlardı. İşte çocuklarımızı kısır yapacaklar falan filan değil mi? Şu an biraz şey değişti. Yani daha böyle aşıya karşı olanlar, evet. aşıyı sorgulayanlar daha bilinçli kesim, daha sorgulayan kesim. Burada yani bunu hem kısa vadeli hem uzun vadeli gerçekten bir çözüme kavuşturmak lazım yani evet. açık yüreklilikle tüm bu sistemi bir masaya yatırmak lazım. Yararlıysa devam edelim evet. ama yararlı değilse de bunu revize edelim, değiştirelim. Peki bir de şunu soruyorum derim araştırma yaptık. Yani aşıların birçok yan etkisi çıktı. Peki soruyorum yani bu hocalar açık yüreklilikle bunu ifade edebilirler mi? Çok u çizecektir orada. Yani çok zor yani. Şimdi COVID'de bakıyoruz yani 2-3 yıl önce canlı yayınlarda bas bas ıı, aşıları met edenler ıı, işte şöyle olması gerekiyor, böyle olması gerekiyor diyenler. Hepsi hani çizdi hocam. 2-3 yıl sonra yine aynı videolar. Biz öyle yani bazen. Biz öyle demedik. Şöyle <laughs> dedik. Yok işte ben aslında şunu kastetmiştim. Yok işte şöyle bir karar alındı gibi u çizdiler. Ee, peki bu enfeksiyon hocaları buyursun ya aşı çalışması yapsın. Hani gerçekten bir hekim olarak ben katkı sunmaya hazırım. Ya desin ben ki, utanıyorum hocam. Yani bir hekim olarak, yani kendi adıma da zaten utanıyorum. Bizim profesörlerimiz dinlerken de utanıyorum. Adam eline araştırmaya, çalışmaya alıyor. Diyor ki, işte Amerika'dan gelen çalışmalarda, son çalışmalarda şöyle şöyle. İşte Almanya'dan gelen son çalışmalarda böyle böyle deniyor. Ama sen ne iş yapıyorsun? Sen akademisyen, devlet oraya koymuş. Sen akademisyenine talip olmuşsun. E bir çalışma da yapın buyurun. Bütün imkanları vermiş devlet size. Allah için bir çalışma yapın, gösterin millete. Siz dünyaya sunun. Yok. Bu arada hocam, o şey aklıma geldi. Trump'ın bahsettiği Amişler. Hı hı. Amerika'da yaşayan bir Hristiyan mesela. Hı hı. Telefon yok, elektrik yok. Herhangi bir işte alet edevat kullanmıyorlar. Modern Tekrarı. hayattan izole bir hayat. İlaç, milaç, aşı hiçbir şey kullanmıyorlar. Amişlerde otizm, otizm yok. Normal hastalık da yok. İşte o, şu hastalıklar görünmüyor. Ya bu da aslında bu, bunun ispatlarından biridir. Aslında bir kontrolü deneydir. Onlarda aşı yok, ilaç yok, bir şey yok, hastalık yok, kanser yok, otizm yok. Ama bu tarafta bütün ilaçlar, bütün endüstriyel ürünler kullanılıyor hastalıklar zirve yapmış. Yani aslında biliniyor. Ya, bilinen aşikar şeyler yani Biraz de. onu genetiğe bağlıyorlar hocam. İşte epigenetik boyutuyla veya genetik boyutuyla bu çünkü izole bir ırk olduğu için daha homojen bir yapıda olduğu için işte bunların genetikleri daha güçlü, daha dirençli oluyor diyebiliyorlar. Yani Afrika'daki şeylere, kabilelere, yam yam kabileler onlar bile sağlıklıdır. Yani bazı noktalarda hocam öyle ama dediğim gibi biz yine burada yani bizim çağrımız şu gerçekten hani programı da kapatmak mecburiyetindeyiz herhalde. Evet. Yönetmenim o ya Şimdi bunu şu. Sayın hocam. <laughs> ee, biz diyoruz ki aşılar olsun, bu parasetamol olsun ve benzeri ilaçlar olsun. Ee, bunları bir masaya yatıralım, araştırmasını yapalım. Falanca yerde yapılan araştırma değil ya. Türkiye olarak biz yapalım. Bu çok maliyetli bir şey değil. Zaten bu veriler Sağlık Bakanlığında var. Hangi aileler aşı yapıyor, hangileri yapmıyor? Sağlık Bakanlığı'nın tüm sisteminde bunlar kayıtlı. Biz böyle randomize tek kör olur, çift kör olur, üç kör olur. Yani istatistik olarak da Kör olur, kör olur, hocam. olur Yani o tabii yapırmaz, yani bilimsel yapsınlar. olarak bunlar tek kör, çift kör evet. ve üç kör de olabiliyor. Yani istatistikçi de hangisinin Bilmiyorum. ne yaptığını bilmiyor. Ee, objektif gerçek verileri ortaya koyalım. Biz de itibar edelim kardeşim. Yani gerçekten sonuç buysa budur yani. Yoksa burada e, bu kör horoz dövüşünün şey yok yani işte aşı karşıtısın. Yok ben işte aşı taraftarıyım. E, ya bu bilimsel değil ki. Evet. Yani aşı karşıtlığı da bilimsel değil. Onu da söyleyeyim hocam yani. O da çok e, makul Esri, değil. Hakikata dayanıyor o da. Hı? haykata dayanıyor. Adamlar vakası yaşadığı şeyler var. Ama tabi bilimsel olarak bina edilmiş bir şey değil. yani tekil örnekler üstünden hüküm vermemek lazım. Veya işte ya bu iş böyledir, gel böyle yapalım dememek lazım. Ya işte bırakın hadi aşıları komple bırakın da dememek lazım. Ya da hadi herkese işte bu kadar aşı yapalım da dememek lazım. Ya bir sorguluyoruz yani. Bu durumu masaya yatıralım yani. Madem bilim diyorsunuz, madem bilimsel veri diyorsunuz. Ya diyoruz kardeşim bize makul Türkiye ölçeğinde yapılmış, bizzat bizim akademisyenlerin ve doktorların işin içinde olduğu bizim çocuklar üstünde çalışma yapalım. Evet. Olanlarla olmayanları kıyaslayalım. Çok basit bir şey. Evet, Görelim Ziyacım. abi. Hani otizm vakalarımı artmış, enfeksiyon vakalarımı artmış, hangisi daha iyi, hangisi daha kötü. Net bir şekilde sonuca varalım ve artık bu konuyu kapatalım. Evet, sağ, Sayın Sağlık Bakanlığı yetkilileri Ziya Hocam'ın çağrısına buradan duyurulur. Bu hafta tabii söyleşimizin sonuna geldik sevgili dinleyicilerimiz. İnşallah bir dahaki programda buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.